Ahlaksızlar.
Ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
Ya indir şunu, indir. Git, git.
Şey,
Git, git.
Git.
Utanmaz rezil seni. Ne ya bu, ne hadsizlik ya.
konuşsana.
Misafir burada değil.
Türkçe konuşsana.
Sen burada abla büyük abla. Ayıp, ayıp, ayıp şerefsiz. Abla büyük, abla bu çocuk burada bu konuş.
Ha sen insanlara hakaret etmen günah değil.
Seslenmeyince tepemize çıkıyorsunuz. Hoş abla, hoş.
Sana höst ya, sana höst.
Siz misafirsiniz, susacaksınız. Bunlar hepsi şerefsiz.
Sensin o.
Sensin.
Ülkesini, ülkesini, vatanını bırakıp da istenmediği yere kaçan şerefsiz.
Vallahi yırtarım seni. Terbiye yok.
Bak o şişeyi birine at.
Terbiye yok. Hepsi birden.
O şişeyi birine at.
Bir yavaş yavaş sen ahlak yok, sen Müslüman değil.
İçine sokarım Sen şerefliysen
Şerefliysen memleketine git. Sen şerefsiz.
Sen ne hakla insanlara saldırıyorsun ya?
Haysiyetsiz. Terbiye nerede?
Sen ne hakla insanlara saldırıyorsun?
Üçünüz sıkışınca kaçıyorsunuz ülkenizden. Defolun gidin o zaman. Siz şerefsiz. Rezil. Vallahi.
Hepiniz gülmeyin, tükürün.
Bir, bir de hepsi konuş, bir bir dua, bir bir. Burada hepsi millet konuş. Bir, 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 yavaş yavaş.
Haddinizi bilin. Buraya sığınmışsınız.
Sen مثل الكبك var kübük hav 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 مثل الكبك.
Ayrık otu gibi
Vallahi.
Ahlaksız.
Sen ahlaksız.
Sensin ahlaksız.
Vallahi sen ahlaksız.
Aynen de sensin ahlaksız.